Haydi.
Seninle akraba gibi olduk uzaktan. Elimi uzatsam tutar alırdım çoktan. Seni sana, beni de bana vermiş veren. Şaşırttım mı, bunalttım mı? Çok affedersin, üzgünüm. Seninle akraba gibi olduk uzaktan. Elimi uzatsam tutar alırdım çoktan. Seni sana, beni de bana vermiş veren. Şaşırttım mı, bunalttım mı? Çok affedersin, üzgünüm. Bir, çok sıkıldım. İki, yerim çok dar. O senden çok var. Beni mi buldun şimdi? Çok işim var. Bir, çok sıkıldım. İki, yerim çok dar. O senden çok var. Beni mi buldun şimdi? Seni bir arkadaş, bir dost gibi sevdim. Sen oturmuş bana aşktan dem vuruyorsun. Ben de sevdiğim çok şey var. Adı aşk değil. Çağırdım mı, ayarttım mı? Kendin geldin ya şimdi. Dinle. Seni bir arkadaş, bir dost gibi sevdim. Sen oturmuş bana aşktan dem vuruyorsun. Ben de sevdiğim çok şey var, adı aşk değil. Çağırdım mı, ayarttım mı? Kendin geldin ya şimdi dinle. Bir, çok sıkıldım. İki, yerim çok dar. O senden çok var. Beni mi buldun şimdi? Çok işim var. Bir, çok sıkıldım. İki, yerim çok dar. O senden çok var. Beni mi buldun şimdi? Çok işim var. Beni mi buldun şimdi? Çok işim var. Bir, çok sıkıldım. İki, yerim çok dar. Üç, senden çok var. Beni mi buldun şimdi? Beni mi buldun şimdi? Çok işim var. Bir, çok sıkıldım. İki, yerim çok dar. O senden çok var. Beni mi buldun şimdi? Çok işim var. Çok işim var. Haydi.